Babatorik.
Avrupa Ligi'nde çeyrek final ilk maçında Basel kendi sahasında Valencia'ya konuk ediyor. Ee, Basel yani İsviçre Ligi'nin e, önemli takımlarından bir tanesi, önemli ekiplerinden bir tanesi ki bunlar yani son yıllarda özellikle Şampiyonlar Ligi'nde aldıkları e, sürprizle yaptıkları sürprizlerle adlarından söz ettirmişlerdi. Ama bunun yanında bence Avrupa Ligi'nde de hani e, iyi hedefte, yani belli bir hedefe yürüyen takımlardan bir tanesi. Yani Valencia açıkçası tabii yani hem tarihsel anlamda hem lig kalitesi önü, önü yani öyle o anlamda baktığımızda turun e, biraz öne çıkan, hani ağır basan tarafı, favori tarafı diyebilirim ama çok net bir durum söz konusu değil. Basel için bence en önemli maç bu kritik maç, evinde oynayacakları maç. Deplasmanda oynasalardı bence daha da avantajlı olabilirlerdi. Basel herkesin canı yakabilecek bir takım. Hani kendi liginde de ne kadar çok kaliteli bir lig yok ama e, yarışmacı bir lig var onlar açısından. İş böyle e, koparıp gittikleri bir lig değil ya da geride kaldıkları bir durum söz konusu. Grasshoppers'ta ve diğer takımlarla bir rekabet halindeler. Bu her zaman hani takımı bence olumlu etkileyen, canlı tutan şeylerden bir tanesi. Çok kötü bir sıra kura çekmediler. Yani Benfica, Juventus e, bence daha kötü kurallar olabilirdi onlar açısından. O yüzden bu maç, bu kura e, ve bu maç çok önemli. Çok önemli bir ayak. İşlerinin çok kolay olduğunu düşünmüyorum. Ee, ama yine de hani can yakabileceklerdir. Ben burada e, hani gollü bir maç bekliyorum açıkçası. Taraf bahsinden uzak duracağım bir maç. Valencia kendi liginde dokuzuncu sırada e, otuz dokuz puanla, zaten biliyorsunuz hani ligi domine eden iki takım vardı. Buna Atletico Madrid de eklendi. Valencia ve diğer takımlarla birlikte hep böyle salınımlar içerisinde takımlardan bir tanesi ve hayal kırıklığı yaratıyor çoğu zaman. Ee, ve özellikle son zamanlarda da maddi anlamda da sıkıntılar yaşıyor. Takımın satışıyla ilgili bazı şeyler duymuştuk mesela son haftalarda, böyle durumlar da var. İşler pek olumlu değil. Avrupa Ligi'nde ilerlemek onlar için iyi ama kadro kalitesine baktığımızda dediğim gibi yine de iş yapabilecek ve bu iyi iyi kuradan hani e, Lyon, Alkmaar ve Porto gibi kurallara düşündüğümüzde iyi bir kura. Onlar açısından iyi bir kura. O yüzden hani e, bunu avantaja çevirmek isteyeceklerdir. Ben burada bu maçta, ilk maçta iki buçuk gol üstünü sizlere tavsiye edeceğim. Taraf bahsinden uzak duracağım.